Evet dostlarım, herkese merhaba. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu da Fisher XLT 17. Bu cihaz çok meşhur. Tesisatçılar tarafından çok seviliyor. Bu cihaz hakkında bana çok sayıda yorum geldi. O yüzden bu cihazı da çekip hakkındaki fikirlerimi sizlere anlatmak istiyorum. Gelin hep beraber bu cihazı kutusundan çıkaralım. İncelemeye başlayalım. İnceledikten sonra da bu her zaman kullandığımız Rothenberger'in su kaçak bulma cihazı ile ilgili arasındaki farkları da sizlere göstermiş olayım. Bununla ilgili zaten detaylı video şu üst tarafa bırakıyorum. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Bu Rothenberger Aqua 2, Aqua 1 bu. Aqua 2 de kanalında var. Onun da linkini bırakıyorum üst tarafa. Onun hakkında da detaylı bilgiyi gidip oradan izleyebilirsiniz. Şimdi gelin şu Fisher XLT 17 bunu açalım. Hep beraber inceleyelim. Dostlarım öncelikle Fisher'ın kutusu böyle çok sağlam. Böyle çok kaliteli. Doktor çantası gibi yani. Böyle kaliteli bir kutusu var. Rothenberger'in de öyle ama bu daha havalı. Müşteriye bununla gidince daha havalı oluyor. Şöyle şurada iki tane kulaklığı var. Kulakçığı var. Şu şekilde açıyoruz dostlarım. Bu cihaz yaklaşık 2-3 aydır ben de çok fazla kullanmadım. Yani merakımdan aldım bu cihazı. Çok övdüler bu cihazı. O yüzden alayım, hem kullanayım hem de sizlere fikir vermiş olayım diye düşündüm. Dostlarım şöyle içinden bir tane cihazın kendisi çıkıyor. Şöyle bırakayım. Bir tane kulaklığımız var bu şekilde. Çok basit. Jack girişli takıyorsun. Hemen dinlemeye başlayabiliyorsun. Ara kablosu var. Bir tane böyle dış hatlarda kullanmak için böyle bir kablo şeyimiz var. Probumuz var. Bunu dış hatlarda kullanıyoruz. Bir tane de böyle probumuz var dostlarım. Joystick şuraya basınca şöyle göstereyim, kırmızı. Sesi kesip açmak için çok mantıklı bir ürün bu. Yeni çıkan ürünlerde de cihazda da şunu koymuyor arkadaşlar. Bunu yaklaşık 6-7 bin lira ekstradan satıyorlar. Haberiniz olsun. Yani bu cihazdan eğer internetten bulup almak isterseniz mutlaka bunu sorun. Yoksa bunu ekstradan almak zorunda kalabilirsiniz. Sürpriz olabilir cihaz geldiğinde. Önce cihazın kendisini sizlere şöyle göstereyim. Bu arkada iki tane pili var. Şöyle göstereyim, onu da açayım. Buradan başlayayım sizler için. Bunu da açıyoruz. Elle çok kolay. Pillerini de bitince her yerden alıp değiştirebiliyorsunuz. Şu an bu elimdeki orijinal pilleri şu şekilde. Belki bunlar şarj edilebilir, bilmiyorum. Pillerinin yerini göstermiş olayım. Şunu bağlayalım. Bağlar bağlamaz açılacak. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunu takarken dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa şu kırarsak sıkıntı. Şöyle takıyoruz. Çok kolay bir şekilde soketi. Aynı şekilde taktıktan sonra bir de buraya takıyoruz arkadaşlar. Evet. Probumuzu bağladık dostlarım bu şekilde. Dostlarım buradan da bir tane jack girişi var. Buradan da kulaklığımızı devreye almış oluyoruz. Sonra power tuşuna bu şekilde basıyoruz. Evet, cihazımız açıldı. Görmüş olduğunuz gibi buradaki hareketten de sesi algılıyor. Yani şuradan sesi algılıyor dostlarım. Buradan cihazımızın dinlemek istediğimiz ses seviyesini ayarlayabiliyoruz. Buradan da çok fazla bir şey yapmamıza gerek yok. High modu zaten bu cihaz genelde su kaçağını High modunda buluyor dostlarım. Cihazın kullanım şekli bu. Şöyle bir size çıkan sesi dinletmek istiyorum. Arkadaşlar bakın, şu an cihaz aktif olarak çalışır durumda. Şöyle bunu boynuma takayım.
Şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şuradan da mikrofonumu alacağım. Şöyle şuradan sesi dinlemenizi istiyorum. Ses ne kadar geliyor bilmiyorum şu anda. Muhtemelen siz duyuyorsunuz. Bak buradan ses geliyor. Basınca ses gitti. Ses geliyor. Basınca ses gitti. Evet dostlarım. Onun dışında dostlarım, tekrardan şunu bırakayım. Arkadaşlar onun dışında şöyle iki tane de farklı dış hatlarda arama yapmak için şöyle bir probumuz var. Bunu da içeride de arayabilirsiniz ama genelde bunu sokakta kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu bu şekilde. Bunu kullanmak için de bunu da tekrar buradaki fare diyelim buna biz dostlarım. Hani mouse'a benziyor zaten. Bu şekilde çıkarıyoruz. Buradan soketimizi buraya bağlıyoruz dostlarım. Buradan da az önce göstermiş olduğumuz sesi kapatmak için buraya koydukları tuşun aynısını da buraya koymuşlar. Buradan basıp sesi kesip, hani ses dışarıdan geliş gidiş, sokaktan biri bağırdı, araba geçti, şu oldu bu oldu. Bu çok güzel bir özellik. Burada ayrıyeten 2-3 tane de çubuk koymuşlar. Örnek vereyim, mesela peyzajlı bir alanda, yani toprak bir alanda su kaçağı, dış hattan su kaçağı arıyorsunuz. Bunu takıp buradan şöyle açmak istemiyorum. Burada bir tanesi böyle görüyorsunuz sivri, çime saplamak için. Daha bunlar hiç kullanılmadı, o yüzden açmak istemiyorum bantlar üzerinde. Şuraya takıp burada çimin içindeki su kaçaklarında toprak altında yaklaşık 50 santim var. 4 tane var içinde. Yaklaşık demek ki 2 metreye yakın bir derinlikte su kaçağı arayabiliyoruz bunda. Söyleyeceklerim şimdi bunlarla ilgili bu kadar. Bu cihazda ben su kaçağını buldum. Rotenberger'den ne farkı var diye soracaksınız. Burada Rotenberger cihazımız var. Bunu zaten kanalımızı takip eden arkadaşlar biliyor. Bu cihazla bu cihaz arasındaki en büyük fark dostlarım Bluetooth olması. Bu Rotenberger'in kullanımı o kadar kolay ki takıyorsunuz kulağınızda. Bu şekilde takıyorsunuz, basıyorsunuz, bağlandınız. Her şey bitti, bağlandı, bu kadar. Kablo yok, teferruat hiçbir şey yok. Çimlerde aramak için de bu şekilde aynı şekilde aparatları mevcut. Bunun en büyük özelliği bence Fisher'den iyi olan tarafı Bluetooth özelliği olması. Bluetooth özelliği inanılmaz bir şey kazandırıyor size. Hem evde çalışma alanı olarak çok rahat ediyorsunuz. Tek başınıza bile bir yerden test pompasına su basıp Bluetooth'lu olduğu için de su kaçağını bulabilirsiniz. Fakat bu cihazın da şöyle bir özelliği var. Benim deneyimim bu. Belki farklı deneyimler yaşayan insanlar olabilir, arkadaşlarımız olabilir. Onlar da fikirlerini alt tarafa yorumlara yazsınlar. Bu cihazın da derinlik çok fazla. Yani ondan ben 10-15 santimde çok rahat 20 santimde kaçak bulabiliyorum ama daha derinlere gittiği zaman bu Rotenberger'in bu Aqua 1 ile çok derinlerde su kaçağı bulmakta çok zorlanıyorum. Yani çok yüksek basınçlara çıkmam gerekiyor. Ama zaten evlerde, apartman dairelerinde özellikle biz İstanbul'da yaşadığımız için İstanbul'daki Yoğun olarak apartman dairelerinde iş yapıyoruz. Ama siz kırsal kesimde, köyde bir yerde, o tarz bir yerlerde çalışıyorsanız size önereceğim cihaz kesinlikle bu. Çok daha fazla derinden kaçağı algılıyor. Yani ben bunun kağıtlarında vardır muhtemelen kaç santim derin. Onlara çok detaylı olarak girmek istemiyorum. Yani hiç bakmadım. Sadece kendi özgün fikirlerimi söylüyorum. Bununla 20-30 santim, 40 santim derinlikteki su kaçaklarını çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bu su kaçaklarıyla ilgili arasındaki fark Bluetooth olarak avantaj olarak bu Rotenberger çok üstün. İnanılmaz özgürlük kazandırıyor. Bu da çok derin su kaçaklarını bulabiliyor. Bu ürünlerin fiyat olarak da dostlarım, şu ürün şu an internette ben araştırdım. 70-80 bin lira civarında. 60-65 bin lira da var ama onlara aldanmayın sakın arkadaşlar. Bak bunu ben birkaç ay önce bakmıştım. 7-8 bin lira satıyordular. Şu an belki daha farklıdır. Şu an video yayınladığım tarih çok farklı. Eğer siz bunu 2 sene sonra izliyorsanız da ona göre baz alın durumu. Videonun tarihine bakın. Bir yerde 55'i de gördüm. 65'i de gördüm. Satıyorlar ama şu aparatı olan cihaz 80 bin lira. İnternetten bulabilirsiniz. Şu anda satılıyor. Ya dikkat edin yani şu ürün yoksa hiçbir işe yaramıyor. Bu iki su kaçak cihazın arasında çok büyük 2-3 tane fark var. Bir tanesi Bluetooth. Bu Bluetooth'lu Rotenberger inanılmaz özgür çalışırken seni özgür kılıyor. Yani hiç sorun yaşamadan kulağına takıyorsun, düğmeye basıyorsun, su kaçağını arayıp tarayıp bulabiliyorsun. Bu inanılmaz bir şey. Keşke bu ürün Fisher'da da olsa 10 numara bir cihaz olurdu. Bir sürü kablo var görüyorsunuz, takıyorsunuz onu oradan bunu buradan. Bir ton işkence gibi bir alet aslında. Ama bu ürünün bu Rotenberger'den tek farkı daha derin, yani 30-40 santim aşağıdaki daha derin kaçakları çok daha rahat bulabiliyor bu cihaz. Zaten yüzeysellerde sorun yok. Bununla bu neredeyse aynı ama derinlik olarak eğer acemiyseniz mutlaka gidip Fisher alın. Rotenberger almayın. Acemiyseniz Fisher alın dostlarım. Çünkü bununla daha rahat kaçakları bulabilirsiniz. Sonra bununla ilgili bir sürü yorum geliyor bana. Soruyorsunuz. Hangi modda bulacağız? Bununla her videoda söylüyorum dostlarım. Hi modunda kaçakları bulacaksınız. Artı test pompasıyla su basmadan da kaçağı bulamazsınız. Eğer test pompasıyla su basmak istemiyorsanız bir tane oksijen tüpü alıp onunla da testinizi yapabilirsiniz. Onun dışında bir farkı da şu dostlarım, bak bunu böyle kullanmak zorundasınız. Bunu böyle kullanacaksınız evlerde. Bu da bu banyo dolaplarının altında, mutfak dolaplarının altında girmekte çok zorlanıyor. Zaten bunu yapan mühendis nasıl düşünmüş de aklım beynim almıyor. Zaten Aqua 2'de şuraya bir soket koymuş. Aynı bunun gibi bir kablolu bir şekilde şuna benzer bir aparat koyup o şekilde arama yapabilirsin. Ama ben bununla mutfak tezgahı altına çok rahat giremiyorum. O yüzden kaçağı da bulmakta çok zorlanıyorum. Hani diyeceksin ki bunu bağla bunu da yap. Olmuyor arkadaşlar. Onu bağlayıp evde uzatıp su kaçağını bulamıyorsun. Yani onu anlatmana da bakmayın. O hikaye. Ama bunun da şöyle küçük aparatı olduğu için istediğin her yere bununla çok rahat girip su kaçağını bulabilirsin. Aradaki farklar bunlar. Dostlarım bu cihazlarla alakalı veya değişik cihazlarla alakalı Instagram hesabımdan paylaşımlar, storyler paylaşıyorum. Şöyle şu tarafa veya bu tarafa bırakıyorum. Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.